Merhaba arkadaşlar. Bugün bir saç videosuyla sizlerle birlikteyiz. Ee, birkaç model birden yapacağım. Bunları ya birlikte yayınlayacağım ya da ayrı ayrı yayınlayacağım. Gratis'ten aldığım şu iki tane minik donut da yapacağım. Bunları görür görmez aklıma izlediğim bir animede e, kızın saçları böyle yukarıdan iki tane top şeklinde yapılmıştı ve çok güzeldi. E, bunları görür görmez onları yapmak geldi aklıma. E, sonra da bunun birçok versiyonunu yapabileceğim geldi. Sizin için bir iki tane örnek teşkil etmesi açısından hemen yapacağım hazırsanız. İlk modelimize başlıyoruz. Saçlarımı arkadan at kuyruğu yapıyorum. Enseden, isterseniz bunu yukarıdan yaparsınız. Bu tamamen size kalmış. Saçlarımı ikiye ayırıyorum. Rahat çalışabilmek için pensle bir tanesini tutturuyorum. Diğerini alıyorum. Donatın içinden geçiriyorum. Ve saçımla donatı sarıyorum. Üzerinden lastik geçiriyorum. Etrafını iyice donatın kapadığına emin oluyorum. Saçlarım benim çok ince çünkü. Yine diğerini de alıyorum, geçiriyorum. Kalan saçları da lastiğin etrafından daha önce donut topuz videomdaki olduğu gibi böyle dolayıp sarıyorum ve tel tokayla tutturuyorum. Aralarda saçaklananlar varsa onlara da şöyle tokayı sıkıştırıp aralara itebilirsiniz. Bunun gibi. Tokayı takıyorum, sonra kıvırıp bir yere sokuşturuyorum.
Bunu e, isterseniz dediğim gibi e, krepe ile yapabilirsiniz. Saçınızı krepe yaparak. Veya zaten saçınız gürse kendiniz e, dolayarak yapabilirsiniz. Saçınızı burarak yapabilirsiniz. Gaz maskesinin e, böyle kenarlarında e, yuvarlak şeyle tek olan değil de ikili olan gaz maskelerine benziyor. Gaz maskesi konusundaki tecrübem bilmem dikkatinizi çekti. <laughs> E, şimdi diğer modeli göstereceğim. Bu kez e, saçlarımı ikiye ayıracağım. Ve buradan bağlıyorum. Bu şekilde. Elf topuzu gibi. <laughs> Şimdi e, geride kalanları da ayrıca tekrar toplayıp
Şöyle. Tekrar buradan at kuyruğu yapacağım.
mümkün olduğu kadar birbirine yakın yapıyorum topuzlarımı. Bu şekilde. Yine saçı pensliyorum rahat çalışayım diye. İlk saça donatı takıyorum. Yine etrafına şöyle saçlarımı ayrıştırarak bir lastik geçiriyorum. Saçlarla kapandığına emin oluyorum ve sonra da kapatıyorum. Böyle bu şekilde burgu yapıyorum. Ve tokayla tutturuyorum. Sonra diğer donatımı aynı şekilde yapacağım. Videoyu sonuna kadar izleyin. Donatlarla ilgili ipucu vereceğim. Bunları bulamazsanız ne yapmanız gerektiğiyle ilgili. Tekrar başka bir ipucu daha vereceğim. Yine alıyorum saçı, geri kalanları güzelce burgu yaparak etrafına doluyorum. Bu da diğer ikili e, donat topuzum. İsterseniz e, güvenlik açısından spreyleyebilirsiniz.
Bu donatları bulamadıysanız, bulamıyorsanız size birkaç tane önerim olacak. Bir tanesi dediğim gibi saçınızı krepe yaparak, ister ya da burgu yaparak bu modelleri yapabil-, yapmanız. Ee, diğeri ise e, benim çorapla donut topuz videom, en çok izlenen videom biliyorsunuz. Onu buraya e, tıklayarak izleyebilirsiniz. Onu bebek çorabıyla yaparsanız böyle küçük bir, e, bu kadar küçük donat elde edebilirsiniz. Bebek çorabıyla e, bu videomdaki e, şeyi, aparatı yapabilirsiniz. Bunlara benzeyen bir şey. E, diğer bir e, yine yöntem hacimsiz saçlar için tabii ki. E, marketlerde satılan e, süngeri yuvarlak bir şekilde kesip ortasını delebilirsiniz. Böyle yıkama süngeri olarak geçen süngerler. Ee, böyle bu video uzun olmasın, videoyu ikiye bölüyorum. Diğer videolarda yakında gelir o zaman. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.